Otomatik susturucu istiyor musun sen?
KNT mi?
Yok, otomatik.
Anlıyorum kardeşim.
İyi bitkiler.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Kumburgaz güzeli. Ne haber?
Ne haber? İyidir valla.
Amca oynuyor mu?
Geliyorum. Seninle beraber.
Buradan oynuyordu. Dikkat et. Ya sen aşağıda kal. Bunları şaşırtalım.
Onlar bu tarafa açılmışlar.
Tek şarjör 2 kill abi.
Muhteşem. Birinde M24, birinde kar vardı onların.
Şu M16 varmış. Kar yok.
Yok yok, M24 attı ya bir tanesi.
Tamam, birinde M24 vardı. O önde.
Ağzına sıçtığımına bak ya. Yeleğimin içine sıçtı. Tek tek almış şey. Oy oy.
M24'ü mermi aldın mı? Vereyim mi?
Bir alırım ya bir 30.
Uzatılmış istiyor musun?
Teşekkür ederim. 175'ten bir ses geliyor mu? Silah sesi.
Ya o taraftan fişek atmışlardı zaten.
Hı?
Botmuş. Ben de ayak sesini aldım. Dedim herhalde Fatih geliyor. Ben çok haritaya bakmıyorum biliyor musun? Evet.
Tamam, aşağıdan amca.
Aşağıda bunlar. Gel gel şu üst tepeden basalım bunları Fatih direkt. Üst.
Aynen oradan bakacağım. P2. Evet gördüm. Karşıda açıkta var amca. 3
Dur bir saniye göremedim ben. Sen vur.
190. Amca düşüremem.
Ne?
3 seviye kaskı var.
Yapıştır. Bir öncekine sen body vurdun. Ben headshot vurdum. Buna ben body vurdum. Sana headshot vurdun anasını satayım.
Aynen öyle. 4 mermi 2 kill. <laughs>
He. Ben bayağıdır M24 kullanmıyorum ya biliyor musun?
Bayağıdır kar kullanıyorum abi.
Ha.
M24 seçiyorum genelde. Neden? Çünkü daha hızlı gidiyor.
Daha hızlı gidiyor mermisi. Bakayım neleri varmış. Şimdi arkadan biz de yiyormuşuz. Çat diye böyle. O temiz 3 kask. Çektim. Biz bunların... Zaten bir takım falan kaldı galiba. Diğerleri bot. Onlar da şuradan bir yerden girecekler tahminimce. Yani ya oradan girerler ya buradan girerler. Şu evlerden.
Önümde adam.
Bu tek kalmış, direkt öldü. Bunun M249 olmaz. Oha, AVM var. Ben geçeyim mi, sen mi geçeceksin?
Amca sen kullan. Ben şu kili çalarım ama.
Çal çal.
Sen 8 kullanmıyordun zaten bozuk diye.
Ya aynen, kullanmıyorum ben 8.
Önümüzdeki compound'u alalım amca. Bir safe yatarım ben.
Hiç gerek yok, devam et.
Çıkıyorlar. Safe'in en diğer ucunda amca. Hiç değil 300 metre falan var. Bunlar açıktan koşarak inecek.
Marklayabiliyor musun tam bana?
Kaybettim, gördün mü? Dur hemen göreceğim bir daha. Gördüm de
Aha.
fişek attı. O fişeği onlar attı. Şu evdeler amca. Markladım.
Hmm.
Yok. Evleri alalım ya biz. Oo. En ortada bu kulübe var. Gel amca burayı alalım.
Onlar şimdi buradan çıkıp gelecekler. Hatta geliyorlar.
Diyorlar. İşte amca onları.
Şuradaki kulübedeler. Girmediler, girecekler ama.
Dediler mi?
Vallahi ne yaptıkları belli değil ya. Bir kulübenin etrafında geziniyorlar. Sağlı oynuyorlar, sollu oynuyorlar tepeye doğru. Sana doğru oynuyorlar ikisi de. Dikkat et.
Tamam tamam. Yattım ben buraya. Fişeğe mi oynuyorlar acaba?
Sana mı attı?
Yo. Gördüm. Aç.
Fişeğe oynuyorlar.
Ay! Adama ne sprey koydum lan. <clears throat> 5.
Aç aç oradan bir scope aç.